Cümleten selamünaleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Orhan Deveci. Evet arkadaşlar, e, günaydınlar yeni bir sabahtan herkese. Hava dışarısı çok soğuk, aşırı derecede arkadaşlar. Neredeyim? Şu an makinamızın olduğu yerdeyim. Kuluçka makinesi için malzeme almıştım arkadaşlar. Otomatik ısıtma sistemi, o geldi. Şimdi onu size göstereceğim. Oradan tavuklarımızı bırakmaya geçeceğiz. Buyurun. Evet arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar da olursa gaz ayarlı, bar ayarlı ısıtma sistemi üç duyulu aldım arkadaşlar. Kafesi daha iyi ısıtabilsin diye. Bu şekilde her şey hazır bir şekilde takılmış olarak geliyor. Gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz civcivlerin çıkmaya üç dört gün kaldı. O yüzden hazırlıkları yapmamız gerekiyor. Bugün takabilir miyim bilmiyorum. Ama yarın büyük ihtimal hazır olur diye düşünüyorum. Makinamız, kafeslerimiz. Ortadaki kafese ya da en alttaki kafese takarım büyük ihtimal. Şu anda tam onu emin olamadım. Dışarısı aşırı derecede rüzgarlı ve soğuk. Yani bölgenin çoğu yerlerine kar yağdı. Şöyle arkadaşlar. Ee, güvercinlerimiz tam buraya yuva yapmış. Gri astroloplarımız görüyorsunuz. Yemlerini falan buraya hazır koydum. Burada yatıyorlar. Güvercinlerin yanına aldım. Çünkü diğer tarafta ister istemez diğer tavuklardan etkileniyorlar. Onlar yabancı olduğu için dövebiliyorlar diye buraya aldım. Biraz da e, halsiz gibilerdi böyle. Yani geldikleri yoldan. Tabi orada sıcakta kalmışlar. Büyük ihtimal ister istemez ondan etkilenebiliyorlar. Şu an biraz daha iyiler. Havada aksi gibi soğuk gitti bugünlerde. Ama inşallah toparlarlar. <coughs> Evet, kümesimize geçelim. Bu arada ispenç tavuğumuz yumurtaya çıktı. <coughs> Pardon. Yemlik yaptım. Şu şekilde. Buraya bırakıyorum. Dedim.
Böyle bir yemlik sistemi yaptım. İçine girip hem dağıtamıyorlar hem daha rahat oluyor. Çünkü yere atıyorduk biliyorsunuz. Normal yemliğimiz olmadığı için. Yerde yemler çok heder oluyordu. Şu kümesimizi açalım. Zaten tavuklarımız sabırsız bir şekilde bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, hayır, hayır. Tavuklar dışarı kaçmaya çalışıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz aşırı derecede bir rüzgar nedeni var. Yani tavuklar neredeyse uçacaklar. Video kalitesi kötü olabilir. Kötü olursa kusura bakmayın. Gel kızım, gel. Gel, gel, gel. Yani bu havaların bir anda soğuması tabii iyi olmadı. Şöyle hemen yumurtalara bakıyorum. Evet. Ee, ispencimiz bugün yumurtlamamış galiba. Kusura bakmayın, size o günkü videoyu çekemedim yumurtladığı için. Şöyle yapıyorum ama büyük ihtimal yumurtlamamış. Bir tane kılavuz attı. Ee, aşırı yoğundum. Kümese geldim gittim ama çekim için vakit bulamadım. Şu an başka yok. Demek ki yumurtlamamış ya da bugün öğlenden sonraya doğru yumurtlayabilir. Kışın geldiği günlerden. Evet, kış geldi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kümesimizde pekmezli su. En güzeli pekmezli su. Hastalıktan korur. Vücutlarında kan yapar. Birebir ısıtma olur. Şeker oranını düzeltir tavukların, aşırı derecede iyidir yani. O yüzden size de tavsiyem pekmezli su vermenizi tavsiye ederim. Şu an ben alıp indirmedim. Videodan sonra e, gidip alıp ben de tekrar vereceğim pekmezli su. Çünkü hava aşırı derecede soğuk. E, tavuklar tam tüy dökmeye başladı. Hava ısındı diye bir anda soğuması tavuklar için bayağı bir etki oluyor arkadaşlar. İster istemez bundan etkilenebiliyorlar.
Zaten tavuklarımız e, yumurtaya şu an daha yeni e, geçiyorlar galiba. Şöyle bakabilirsiniz. Ataks tavuğumuz falan yumurtalığa gitmeye çalışıyor. Yumurtaya çıkan e, ispencimiz şu an su içiyor, görüyorsunuz, beyaz horozunun yanında. Onun yumurtasından atar, atmayı düşünüyorum. Makine çıkımından sonra üç gün kaldı biliyorsunuz. Makine çıkımından sonra arkadaşlar otuz kadar mavi yumurta, kırk kadar denizli yumurtası atmayı düşünüyoruz. İhtiyacı olanlar olursa deniz horozunun birebir videosunu göndeririz. Ee, o şekilde yollama yaparız. Mavici tavukların da aynı şekilde gönderimini, yumurtası dahi kargo yollamasını yapabiliriz. Hiç sorun yok. Ben bunlara hemen bir yem getireyim birazcık. Devam edelim. Evet, yemlerini verdim. Astroloplarımıza da bakalım. Astroloplarımız da aynı şekilde burada. Görüyorsunuz bir pıskırma var ama e, gerekli takviyeleri yapıyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Ee, videoyu durdurdum. Sonra dedim madem öyle Orhan bir işin başına geçtin, kümese indi. Yine duramadık. Otomatiğimizi taktık, ısıtma sistemimizi. Şu şekilde görüyorsunuz. Bir tane şu anlık e, ampul taktım. Şu an sıfırda arkadaşlar. Şu an on derece. Yani bu ısıtma sistemiyle altmış dereceye kadar ısıtma alabiliyorsunuz. üç duyulu olduğu için bize ideal olan otuz yedi. Çıkımda biz otuz yedi otuz beş arası bir ısıtma alacağız bu kafesten. Sonra ilerleyen zamanlarda gün geçtikçe düşüreceğiz. Zaten e, biliyorsunuz ki otomatik olduğu için de kendi yanıp sönecektir. Yani gelip sürekli ampulle uğraşayım, onu sökeyim, onu takayım gibi bir derdimiz kalmıyor.
Sadece ee, şeyimiz kalıyor. Aydınlatma. Aydınlatma için de hemen şurada daha önceden hazırlamış olduğum bir tane böyle bir kablom var. Duylu. Bunu da buradan geçireceğim. Buraya bir yere montalıyorum. O şekilde oradan da aydınlatma alıyorum. Bu kadar bir loş ışık olsa yeterli olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım, abone olmayı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.